Arkadaşlar herkese merhabalar. Biotrend Çevre ve Enerji Yatırımları Anonim Şirketi. 2025 ikinci çeyrek bilanço geldi. Fire genel skor 5 üzerinden 1.03 vermiş. Gerçekten kötü. Bunu bir beraberce inceleyelim. FK eksi gözüküyor arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri 2.42, elektrik, gaz ve buharda 1.70. Elektrik, gaz ve suda tekrar bakıyorum arkadaşlar 1.70. Halka açıklık oranı %39.57. Finansallara dönüp çeyreklik satışlara baktığımız zaman 2025 ve 2025 1 ve 2 bu şekilde. İkinci çeyrek birinci çeyreğe göre %10.84'lük bir artış var. Yıllıklarda %16.43 bir azalma var. Arkadaşlar şirket esas faaliyetlerinden 2023 4. çeyrekten beri zarar ediyor. Birinci çeyrek ve ikinci çeyrek sonuçları arkadaşlar. Birinci çeyrekte bu kadar zarar etmiş, ikinci çeyrekte de bu kadar zarar etmiş. Yani şirket esas faaliyetlerinden para kazanmıyor arkadaşlar. Burası önemli. Bilanço tarafına gelip öz kaynaklara baktığımız zaman yıllıklarda %16.33'lük, çeyrekliklerde de %1'e yakınlık bir artış var arkadaşlar. Yani bu enflasyon oranında bu kadar öz kaynak artışı gerçekten çok ama çok olumsuz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapalım. Hem bir teknik analiz eğitimi gibi olsun istiyorum. <clears throat> Bugün AB eşittir CD formasyonlarına bakalım arkadaşlar tekrar. Şurası bir A, burası bir B, şurası bir C. Aşağıda ne arıyorum arkadaşlar? AB eşittir CD formasyonlarında diyorum ki şuradaki AB düzeltme seviyesi, bakın A, B düzeltme seviyesi şuradan C'den D'ye kadar olan seviyeyle eşit olmalı diyorum arkadaşlar. Şöyle dönüyorum. Burası AB seviyesi. Şurası da ne arkadaşlar? CD seviyesi. Bunu böyle çizmektense nasıl çiziyorum? Şurada trend temelli Fibonacci uzatma diye geçiyor herhalde bu. Bakın şöyle çiziyorum arkadaşlar. Burada diyorum ki bakın ikisi aynı yeri veriyor. Aynı seviyeleri veriyor arkadaşlar. Bir tanesinde böyle bakın aynı seviye. İkincide de böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın yine verdiği nokta 13.88. Şimdi burada diyorum ki şuradaki düzeltme boyu buradaki düzeltme boyuna eşit olmalı. Aynı zamanda burası bakın arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. 786 Fibonacci seviyesine yakın. Burada bir pereze belirlemeye çalışıyorum. Şuradan bir Fibonacci inversion seviyelerini aldığım zaman bakın inversion seviyelerini aldığım zaman burada Şuradaki seviye benim için önemli bir seviye. Yani burada nereye tekabül ediyor arkadaşlar? 1.270 Fibonacci seviyesi. Aynı zamanda da AB eşittir CD formasyon seviyesi. İkisi de bakın 13.88'e tekabül ediyor. Burada 13.88 benim için önemli bir pivot nokta. Şimdi arkadaşlar bakın bunu çizdim. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. O onu dedi, bu bunu dedi, hiçbir şey yapmıyorum. Şurada bir alış pozisyonu. Nereye? 13.88'e. Giriş fiyatım ne arkadaşlar? 13.88. Şimdi burada eğer burası 13.88'e gelirse benim formasyon hedefim ne olabilir? A'dan D'ye çektiğim, bakın A'dan D'ye çektiğim Fibonacci seviyeleri, A'dan D'ye çektiğim Fibonacci seviyeleri 382 618 seviyeleri. Şimdi burada minimum riske edeceğim 1 lira için ne kazanmam gerekiyor arkadaşlar? 2,5-3 lira para kazanmam gerekiyor. Minimum, bakın minimum. Ben burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Minimum 4 lira. Burası buraya değer ise, bakın burası buraya değer ise burada bir işlem açacağım. Şimdi önemli olan formasyonumu çizdim. 2,5 milyon lira, 2 milyon lira borsa tarafında bir param var. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaldıraç 1. Stop loss yüzdesi. Bakın stop loss yüzdem kaç? 13.40 arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. 13.40. Riske edilecek miktar. Ya bilanço çok hoş değil. Elimde de atıyorum. Çan 2 termik santral var. Bir iki enerji hissesi daha var. Bakın sesli düşünüyorum arkadaşlar. Ben burada ana paramın %1'ini riske ederim. Hedef yüzdem. Yüzdem kaç arkadaşlar? %54.03. %54. Şimdi bana diyor ki senin 2 milyon lira param var. Sen burası bak buraya değer ise 149.253 lirayla işlem açabilirsin. Eşittir diyorum. 149.253 bölü 13.88 13.80. Bana diyor ki sen burada maksimum 10.777 lot alabilirsin diyor. 10.777. Arkadaşlar bakın. Riskimi yönettim. Paramı yönettim. Doğru mu? Stop olursam kaybedeceğim miktar 20.000 lira. Eğer işlem hedefine giderse kazanacağım para 81.000 lira. Riskim belli, stopum belli. Ne iş yapıyorsam sabah gidiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? İşime gideceğim. Alarmımı kurdum. Alarmımı kurdum. Cep telefonunda bir not defterim var. Diyorum ki 13.88 buraya değer ise, bakın buraya değer ise ne yap diyorum?
10.777 lot al. Stop'un 12.02, hedefim burası. Arkadaşlar bakın riskimi yönettim. Her şeyim belli. Sürpriz var mı? Sürpriz yok. İşime gücüme bakıyorum arkadaşlar. İşim gücüm neyse. Çöpçüysem çöpçülük yapıyorum. Mühendissem mühendislik, pazarlamacıysam pazarlamacılık. Yani ne iş yapıyorsam onunla uğraşıyorum. O onu dedi, bu bunu dedi. Borsa şöyle açtı, o böyle kapattı. Burası düştü, burası çıktı. Orada fırsat var. Gün içi burada tavan oldu. Arkadaşlar bakın bunları yapmazsanız gün içi arkadaşlar canınızı okurlar. Bakın gün içi alım satım. Yani gün içi verilen alım satım kararları canınızı okur arkadaşlar. İzlemeye devam ediyorum. Daha doğrusu işime bakmaya devam ediyorum. İzleme falan yok arkadaşlar. İşime bakıyorum. Bakın hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Fiyat devam ediyor. Bakın arkadaşlar hiçbir şeyle ilgili. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Gartley, Bat formasyonu, Crab formasyonu, işte Cypher, Shark formasyonu, bunların hepsi arkadaşlar AB eşittir CD formasyonlarından türemiştir. Zikzak çizmeyi, trend takip etmeyi, trendin yönünü görmeyi ve arkadaşlar AB eşittir CD'leri muhakkak ama muhakkak kullanmayı öğrenin. AB eşittir CD'ler gerçekten R oranları yüksek formasyonlardır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Şimdi arkadaşlar artık bakın benim genelde şuralarda bir alarmım olur. Atıyorum 14.30'larda bir alarmım olur. Dönerim bir grafiğe bir daha bakarım. Şurada bir uyumsuzluk var mı? Bakın şurada bir uyumsuzluk var mı? İlk baktığım şey olur genelde. Fiyatı izlemeye devam ediyorum. Ve arkadaşlar görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın şurada alım emrim vardı. Burada gerçekleşti fakat maalesef şey oldu. Burada onu yapamıyoruz. O yüzden stopumu bir tık yukarıya çekeceğim. Ne kadar kaybedebiliyordum? Ana paramın %1'i. 20.000 lira civarında bir para kaybedeceğim. Hedefim neresi arkadaşlar? Hedefim Arkadaşlar bakın hedefim belli, stopum belli. Başka bir şeyle ilgilenecek miyim? Hayır. Ne yaptım? Bir AB eşittir CD formasyonu çizdim. Diyorum ki bakın şuradaki dalganın boyu. Bakın şuradaki dalganın boyu. Buradaki dalganın boyu da eşit olmalı. Aynı zamanda bakın şöyle bir şey de yapabilirim. Eğer buradaki düzeltme seviyesi eşit ise bakın şurası da bir B, C ve D. Arkadaşlar görebildiniz mi bilmiyorum. Acaba burası da 21.72'ler olabilir mi? Mesela bakın. Şuranın az üzeri alırım ben genelde. Bakın. Yani diyorum ki buradaki düzeltme dalgası buradaki düzeltme dalgasına eşitse burası da buraya eşit olmalı. Anlatabildim mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani B, C ve D yaptım bu sefer. Fiyat hareketini izlemeye devam ediyorum. İşlem 20.000 lira kârda. İşlem 30.000 lira kârda. Şurayı biraz hızlandıracağım arkadaşlar. İşlem 42.000 lira kârda. 46.000 lira kârda. 57.000 lira kârda. Arkadaşlar işlem burada ne oldu? Hedefine geldi. 78.672 lira ne yaptı? Kârla kapandı. Şeyi fark ettiniz mi arkadaşlar bilmiyorum. Bakın geldi 1, 2, 3, 4, 5. dalgada falan yaptı buradaki hareketi. Yani şey tarafında bakın borsa tarafında bir şeyler çabuk olsun istiyoruz ya. Bakın biz bunu yani aşağı yukarı 30-35 saniyede geçtik. Bunu takip ederken şuradaki fiyat hareketlerini izlerken insanlar sıkılabiliyor. Bakın insanlar sıkılabiliyor. Bir de bunu günlük takip ettiğinizi düşündüğümüz zaman borsada neden bu kadar az insanın para kazandığını da anlamış olursunuz.
BIOEN tarafında bir çizimim var mı diye baktım arkadaşlar. Bunu şey tarafında paylaşmışım. TradingView tarafında paylaşmışım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu Amerikan doları bazında burada ne çizmişim? Bakın. X, A, B, C ve D. 886 Fibo seviyesi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın 40-41 sentlerde ne var arkadaşlar? Burada bir bat formasyonu var. Bakın buradaki bat formasyonunda bakın 1 take profit 1 hedefine yaklaşmış. Hala take profit 1 hedefinde tabii ki değil arkadaşlar. Burada da aynı zamanda ABD doları bazında çizmiş olduğum bir bat formasyonu var. Buranın da take profit 1 hedefi 67 centlerde, take profit 2 hedefi de 86 centlere tekabül ediyor. Fakat arkadaşlar ben bilançoyu beğenmedim. Açık ve net bir şekilde söyleyeceğim. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar.